Hazreti İbrahim konuşmaya devam etti. Dedi ki uffin lekum. Uf olsun size. Uf. Yani şu feci durumunuza bakın. Şu çaresizliğinize bakın. Ben size üst üste cümleler kuruyorum. Siz bocalıyorsunuz, bir şeyler söyleyemiyorsunuz. Varın onlara sorun diyorum, konuşmaz diyorsunuz. Konuşmayanlara mı tapıyorsunuz diyorum, ses çıkaramıyorsunuz. Bir yarar sağlayamıyorlar ne kendilerine ne size diyorum. Onlara mı tapıyorsunuz diyorum, bir şey diyemiyorsunuz. Karşı tarafın psikolojik olarak ezildiğini ve küçüldüğünü gördüğü anda, hani derler ya, şahmatını yaptı. Uf çekti onlara. Uffin lakum. Bu kazandığının resmiydi. Bu artık ortamı kesbettiğinin, ortamda hakimiyet kurduğunun resmiydi. Velev ki ikrar etmesinler, velev ki bunu açığa vurmasınlar, onların kalp, kalplerinin hepsinin üzerine bayrağını dikti ve onları aşağıladı. Uffin lekum. Bu aşağılama tahkir anlamında değil. Yani batıl olan duruşlarını e, ayaklarının altına aldı, ezdi. Onların argümanlarının üzerine çıktı artık. Uffin lekum dedi onlara. Uffin lekum, size uf olsun. Bu bizim bugün hani yuh der gibi ona yakın bir şey. Bu karşı tarafın istenmedik, beklenmedik, hani size hiç yakışmaz, şu düştüğünüz duruma bakın tarzındaki bir ifade. Uffin lekum ve lima ta'budun min dunillah. Sadece onlara uf demedi, size uf olsun ve yanı sıra Allah'tan gayrı şu taptıklarınıza da uf olsun diye taptıklarını da aynı hükmün içerisinde onların yüzüne karşı vurdu. Uffin lekum ve lima ta'budun min dunillah. Peki bu Allah'tan gayrı taptıkları ve içine düştükleri bu rezaletten çıkmanın anahtarı nedir? Neden çıkmıyorlar? Ellerine Cenab-ı Hakk'ın onlara verdiği ve buradan rahatlıkla çıkabilecekleri bir insan olarak insan altı konuma düşmekten, hayvan altı konuma düşmekten, cemadat altı, cansız varlık altı konuma düşmekten, yani insan bunların hepsinden üstünken bunların altına kendilerini düşürmekten çıkabilecekleri Cenab-ı Hakk'ın onlara verdiği altın değerindeki meziyet neydi? Efela ta'qilun. Yoksa siz akletmiyor musunuz dedi. Demek ki akletmeyince insan Allah Azze ve Celle'den aşağı ya kendisi gibi varlıklara kul ve düçar olur Ya daha beter hayvanlar altı bir konuma düşebilir. Ya daha beter olur, cemadat altı, cansız varlıklar altı bir konuma da düşebilir. Bakmışsın nesneyi tazim ediyor. Bakmışsın putu tazim ediyor. Bakmışsın dağı, taşı tazim ediyor. Onlardan hayır, şer umuyor. Onların kendisine yarar zarar sağlayacağını düşünmeye başlamış. Onlara nida edip onlardan beklentiye giriyor. Onların kendisine yetişmesini, dara düşünce kurtarmasını umuyor. İnsanın kendisinden daha çaresiz varlıklardan yarar ummaya başlayabilmesi ancak akletmekten vazgeçmesiyle mümkündür. Akletmekten vazgeçerse en dibe kadar düşebilir. O yüzden bu en dipte olanlara Hazreti İbrahim Aleyhisselam yoksa siz akletmiyor musunuz dedi. Efela ta'kilun. Aklederlerse buradan rahatlıkla çıkabilecek. Bu akıl dolu sahnenin onlara verdiği mesajı rahatlıkla anlayacak ve alemlerin Rabbinden gayrı bir ilah tanımayacak. Ne cansız cisimleri, ne bitkileri, ağaçları, çiçekleri, ne böcekleri, hayvanları, iri yarı inekleri, ne de kendileri gibi diğer insanları, kendi Rableri bilmekten, kendi ilahları bilmekten kurtulacak. Bel ilk başta söylediği kâle bel rabbukum rabbus semâvâti vel ard. Sizin Rabbiniz göklerin ve yerin Rabbi. Oradaki bitkilerinde, maddelerinde, çiçeklerinde, ineklerinde, insanlarında kimler varsa göklerin ve yerin Rabbi asıl sizin Rabbiniz. Akletme insanı tüm bu alt düzeylerdeki durumlardan kurtarıp yüceltir ve alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye bağlar. O yüzden akletme bağlamak demektir. Kişiyi diğer bağlantıların sahte, yanlış, batıl bağlantıların hepsinden çıkıp Cenab-ı Hakk'a, alemlerin Rabbine, sahibe ve Mevla'ya götürür. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bir düzenek gibi bir ortam, bir materyal, eğitim materyali tarzında putları kullandığı ve ortamı onların önüne serip, önüne çıkarıp akletmeye onları bir bakıma iteklediği, zorladığı, e, tazikle böyle sürüklemeye çalıştığı bu durumdaki başarısını biz Cenab-ı Hakk'ın onların içten durumlarıyla ilgili verdiği bilgilerde görüyoruz. İnsan, akleden insan böyle bir durumda kendi içinde gerçeği dile getirir. Ama dışarıda bunu diliyle ifade eder mi? O onun tercihine bağlı. İşte irade orada devreye giriyor. Bakın burada iç başka söylüyor, İrade dış başka söylüyor. Cenab-ı Hak dedi ki وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. Dilleriyle yalanladılar dıştan dışa. Halbuki içten içe yakinen bildiler. وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ. Bu çarpıklığa bakar mısınız? Dilleriyle apaçık inkar, içten içe ise apaçık kalbin ikrar ettiği bir durum. İnsanın kendisiyle siyah beyaz olması, kendi içinde aklettiği gerçeği ifade etmeye yanaşmaması. İşte biz buna küfür diyoruz. Kişi küfür ile hakkı örterken dışarıdaki şurada buradaki hakkı değil, kalbinde beliren hakkı örtüyor. İçinde beliren hakkın üzerini e, kapatıyor. Bunu diliyle ifade etmeye yanaşmıyor. Ama nereye gitse kendi içinde taşıyor onu. Ta Allah Azze ve Celle bir zaman gelip de kalbini mühürleyip artık işlevsiz kılıncaya kadar. Çünkü sen onu dile getirmekten imtina ettin, ifade etmekten imtina ettin. Dilinle onu çoğaltıp kelime-i tayyibe olarak dışarı vurmaktan imtina ettin. Kalbinde onu hapsedip körelttin. Bir zaman sonra Cenab-ı Hak o kalbi mühürleyip o hapsolmuş kaskatı haliyle e, ölüme e, bırakıyor. İnsanın dünya hayatındaki yolculuğu ya böyle kalbin öldüğü batıl süreçlerde ki insanların çoğu akletmiyor. وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْقِلُونَ. Dolayısıyla çoğu iman etmiyor akletmedikleri için. Yahut kalbiyle aklettiği gerçeği duyduğunda, öğrendiğinde dile getirir, ortamdaki olumsuzluklara, tersi, aksi rüzgara rağmen dile getirmeyi Hazreti İbrahim gibi göze alır ve ondan sonra bu uğurda çabasını, gayretini canla başla ortaya koyar. Yollar böyle ikiye ayrılıyor bütün insanların önünde. Dolayısıyla Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadıklarıyla ta kıyamete kadar yaşanacaklar arasında model olarak, prototip olarak, şekil olarak hiçbir fark yok. Ya bel rabbukum rabbus semavati vel ard diyen İbrahimler var. Bizim Rabbimiz ancak göklerin yerin Rabbi. Biz yerde bir yerin bir yerin sahibini Rab edinmeyiz. Yerde bir mıntıkanın sahibini Rab edinmeyiz. Veya gökte bir bölgenin diyelim oraya bir istasyon kurmuş. Buralara gitti diye onu gözümüzde büyütüp onu Rab edinmeyiz. Biz ufkumuzu gökler ve yer kadar büyük açtık ve gökler ve yerin Rabbi sahibi yaratıcısı kimse biz ancak onun önünde eğilir, ancak ona taparız dedik. Ondan aşağı min dunillahi, ondan aşağı her şeyi kendimiz gibi kullar olarak biliyoruz. Süreç değişti mi? Değişmedi. İnsanlık yine Cenab-ı Hak'tan gayrı ya başka insanları, ya başka varlıkları, ya kendi elleriyle ürettikleri bilimi ve teknolojiyi büyüterek onların vehmi altında adeta bir ilah düşüncesine büründürüp kendi kendi elleriyle yaptıkları şeyi tazim edip duruyor. Allah Azze ve Celle'yi görmezden gelmeye devam ediyor. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.